Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, Nahçıvan'ın Sadarak bölgesinde Azerbaycan mevzilerine yeni bir saldırı gerçekleştirdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Nahçıvan'da yoğun çatışma yaşandığı belirtildi. Açıklamada, Ermeni Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan ordusunun Ermenistan-Azerbaycan devlet sınırında Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sadarak bölgesi istikametindeki mevzilerine çeşitli kalibrelerde silahlarla yoğun ateş açtı. Düşmanın ateşi misilleme ateşiyle susturuldu. Şu anda bu yönde durum stabil, operasyonel koşullar birimlerimizin kontrolünde denildi. Ermenistan Savunma Bakanlığı ise Azerbaycan'ın Ararat bölgesinde provokasyon gerçekleştirdiğini iddia etti. Ermeni mevzilerine saldırı yapıldığı aktarılan açıklamada, bölgede yoğun çatışma yaşandığı, Ermeni tarafında ölen ya da yaralananın olmadığı kaydedildi. Son günlerde saldırılarını artıran Ermenistan, özellikle Nahçıvan Özerk bölgesine saldırılar gerçekleştiriyor. Türkiye'nin garantörü olduğu Nahçıvan Özerk bölgesine saldıran Ermenistan'ın bölgede yeni bir çatışma ortamı çıkararak bölgeye A B D ve Fransa gibi güçleri çekmeye çalıştığı iddia edildi. Öte yandan bugün Azerbaycan Cumhurbaşkanı Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Putin ile görüşecek. İki liderin güncel bölgesel meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunacakları kaydedilirken, özellikle Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin Karabağ konusunda on Kasım iki bin yirmi ve on bir Ocak iki bin yirmi bir tarihlerinde vardıkları anlaşmaların uygulanmasının pratik yönleri tartışılacağı kaydedildi. Görüşmede, ekonomik ve ulaşım yollarının açılması ve geliştirilmesi ile ilgili konular görüşüleceği belirtildi. Ege adalarında silahsızlandırılmış adaları cephaneliğe dönüştüren Yunanistan, adalara çok namlulu roket atarlar konuşlandırdı. Yunanistan'ın, gayri askeri statüdeki adalarda konuşlu bulunan R P R M yetmiş çok namlulu roket atar için, yirmi kırk kilometre menzile sahip yeni G iki bin roketleri aldığı duyuruldu. Yunanistan'ın envanterinde yüz on altı adet R P R M yetmiş çok namlulu roket atar olduğu belirtiliyor. Atina merkezli Pitisidiastima, yetmiş çok namlulu roket atar, Türk amfibi gemilerinin adalara erişimine izin vermeyerek gelişmiş bir çözüm sunacaktır. Doğu Ege adalarında konuşlu kırk kilometre menzilli yetmiş çok namlulu roket atar sistemleri, teorik olarak Türkiye kıyılarındaki mühimmat depolarının çoğunu vurabilir denildi. Yunanistan Savunma Bakanı Panagiotopoulos, Yunanistan, adalarına yönelik askeri bir tehdit olduğunu düşündükçe, adalarının her santiminin savunmasını organize etme hakkını saklı tutuyor. Yunanistan-A B D ilişkilerinin boyutu, her zamankinden daha iyi durumda dedi.
Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye ile Gürcistan arasında imzalanan askeri mali işbirliği anlaşmaları kapsamında Gürcistan Savunma Bakanlığı'na teknik servis araçları hibe etti. Başkent Tiflis'e yakın askeri kışlasında düzenlenen dört teknik servis aracının teslim törenine, Gürcistan Savunma Bakanı Huanşer Burçuladze, Türkiye'nin Tiflis Büyükelçisi Fatma Ceren Yazgan, Gürcistan Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Georgi Meişashvili ile Türkiye'nin Tiflis Büyükelçiliği Askeri Ataşesi Albay Burak Altıner ve diğer yetkililer katıldı. Burçuladze ve Yazgan'ın araçları incelemesinin ardından Albay Altıner ile Gürcistan Savunma Bakanlığı Stratejik Planlama İdaresi Başkanı Albay Ioseb Nokalaişvili, devir teslim tutanağını imzaladı. Yazgan, tören sonrasında yaptığı konuşmada, Gürcü ordusunun lojistik imkanların artırılmasına destek verdiklerini belirterek, Türkiye'nin Gürcistan Silahlı Kuvvetleri'ne verdiği destek sürüyor, dedi. İki ülkenin stratejik ortak olduğuna işaret eden Yazgan, Türkiye'nin Gürcistan'ın NATO ile devam eden entegrasyon sürecini de desteklediğini kaydetti. Bakan Burçuladze de ülkeler arasındaki işbirliği anlaşmasına göre, bugün Gürcü tarafa dört aracın hibe edildiğini dile getirerek, bu, ülkenin hareketlilik ve karşı hareketlik imkanların güçlendirilmesine katkı sağlayacak, ifadesini kullandı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ikinci güç ünitesinde kullanılacak ilk buhar jeneratörünün üretimi tamamlandı. Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu'nun Mühendislik Bölümü Atomenergomeş'ten yapılan açıklamaya göre, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ikinci güç ünitesinde yer alacak dört buhar jeneratöründen biri olan söz konusu ekipman üç yüz kırk ton ağırlığa, yaklaşık on beş metre uzunluğa ve dört metreden fazla çapa sahip. Bu önemli ekipmanın üretim süreci, kazanların ayrı kaplar ve nozüllerden kaynak yapılması, başlıkların imalatı, birinci devre başlıklarının delinmesi, bobinlerin imalatı ve iç parçaların kurulumunun yanı sıra bir dizi kontrol önlemini de kapsıyor. Üretim sürecindeki son işlemde ise ısı eşanjörünün hidrolik ve vakum testlerinin yapılmasından oluşan buhar jeneratörlerinin bütün kapaklarının daha önce özel kapaklarla kapatıldığı bu testlerde, birinci ve ikinci devreler damıtılmış su ile dolduruluyor ve ekipmanın devreleri sırayla inceleniyor. Bu testler sayesinde Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ikinci ünitesinde yer alacak buhar jeneratörünün ana metal ve buhar jeneratörü parçalarının kaynaklarının sağlamlığı ve yoğunluğu doğrulanmış oluyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin inşasına ilişkin hükümetler arası anlaşma Rusya ile iki bin onda imzalanmıştı. Toplam dört bin sekiz yüz megawatt kurulu güce sahip dört reaktörden oluşacak santralin ilk ünitesinin iki bin yirmi üç yılında tamamlanması hedefleniyor.